Bakın, Türkiye bugüne kadar özellikle etnik farklılıklar nedeniyle toplumsal çatışma yaşamadı. Evet. Bu bizim en güçlü olduğumuz nokta. Bazıları bunu provoke ederek, kışkırtarak, kaşıyarak etnik nedenli toplumsal çatışmalar yaratmak isteyebilir bunlara karşı herkesin çok dikkatli olması lazım. Çok tedbirli olması lazım. Çok hazırlıklı olması lazım ve kesinlikle toplumumuzu bir etnik bazda çatışmaya götürecek davranışlardan ve hareketlerden kaçınmamız lazım. Bu fevkalade önemlidir. Buna herkesin dikkat etmesi lazım. Herkesin burada sorumluluğu var. Şimdi siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak yemin ediyorsunuz anayasa üzerinde. Evet. Ondan sonra da bir yerde gidiyorsunuz terörist cenazesine katılıyorsunuz. Terörist cenazesinde bir pankart var. Dikkatinizi çekti mi? Urfa'da. İntikam. Ve o pankart açılmış orada. İntikam. Kimden intikam alacaksınız? Ne demek o intikam? Yani o intikam demek Mehmetçik'i öldüreceğiz demek. Şimdi ben burada bunu haksız mıyım e, Sayın Dündar? Ya milletvekilinden ayrıl, git daha mı nereye gideceksen git veya anayasada verdiğin yeminin gereklerini yerine getir. Böyle şey olur mu? Bu toplumu kırar. Toplumu çatışmaya götürür. Amaçlar o mu? Nasıl siz orada bir cenazeye katılıyorsunuz terörist cenazesi ve terörist cenazesinde orada açılan pankart da ne yazıyor? İntikam yazıyor. Bu var yanımda. E bu nedir yani? Bunu kabul edebilir miyiz? Böyle şey olur mu? Bu amaçları toplumsal çatışmayı mı tetiklemek? Bu ihanet. İnsan ne yani? Vatana ihanet. Millete ihanet. E şimdi ben yine Türk halkı hakikaten sabırlı olması lazım.